Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte e, değişik içecek, yiyecekler falan diye
Değişik içecekler diye bir seri açıyoruz.
Evet, böyle çok
deniyoruz.
Ver.
değişik şeyler aldık.
Elif sen de içeceğini ver. Hemen uçlarını keseyim.
Benimkinin açık.
Hayır bak kesmek gerekiyor. Sen ısırdın.
Evet, şuradan kesti.
Getir. Getir. Getir.
Hayır, benimkinden akıyor. Yeterli. Ay, fırladı.
Arkadaşlar onu tekleme midem bulanır.
Çok değişik. Aa, benim kolum ıslandı lan.
Ay. Böyle bir içecek daha var.
<laughs>
Yanlışlıkla açtım.
Benim bunu benim birazcık garibime gitti. Bu yüzden çok içmeyeceğim.
Arkadaşlar burada Haribo'nun dükkanının şeyleri var.
Evet, böyle bayağı bir şey aldık.
Dur. Elif dur. İlk biz buna bakmak isteriz Demir'le.
Evet.
Dur.
Deri.
Dur ben keseceğim. Dur Demir dur.
Ben keseyim.
Tut şuradan. Hazır mısın?
Dur, gö kamerada gözükmüyor.
Arkadaşlar bu jel gibi şey.
Ah, dökülecek
Hani böyle Asmir,
Dur.
dökülecek.
hani Asmir videolarında oluyor ya, böyle şey yapıyorlar, diyetlerine çekiyorlar.
Aa. Çok ekşi. <laughs> Nasıl? <laughs>
Hmm.
Nasıl? Nasıl?
Anlamadım yok. Yuttum gitti.
<laughs> Tekne mi yuttun?
Arkadaşlar yani ben bunu açmak istiyorum şu anda.
Çiğneyemedim bile. Ah, çok güzel.
Ben bunu açacağım.
Dur.
Bunu ben açacağım.
Ha, tamam.
Bunu ben.
Arkadaşlar şimdi bunlarımızı açıyoruz.
Bunları açacağız. Bu kolalı galiba. Bak, evet kolalı.
Ne ki bu?
Blocks diye bir şey ya.
Haribo dükkanının sakızı.
Hayır, şeker ben bakmış. Ben ben şey
Oha.
Bir tane yiyeceksin.
ben İtalya'da baktım, bu şey şeker.
Ben yemem bundan. Şimdi
Hayır, ye ye bir şey olmaz, çok güzel.
dur, onu birazdan yiyeceğim. Şimdi hamburgerli bir şey.
Evet, sadece bunu aç.
Çok güzel de gitsin. Oo.
Ben yemeyeceğim.
Nasıl?
Iı, yenmiyor ki bu.
Bu sakız.
Karınca var lan.
Sakız değil. Jelibon. Hani?
Hani? <laughs> Nisal o da yaşasın. Dur. Al.
Evet.
Ya.
Dur nerede? Al. Kendinizin iki to- lan. Hadi. Arkadaşlar biz açıkçası şu şunları çok merak ediyoruz, kola gibi olanları.
Şunu da çok merak ediyoruz.
Arkadaşlar, abimler bir önceki videoda şundan yemişti.
Bunun e, linkini koyamayız çünkü e, e, hmm, bu sadece dükkanda satılan bir şey.
Videonun sonunda yine yiyelim.
Şunu açalım mı?
Demir biraz kayar mısın?
Ben açayım ya. Ee, ben.
Arkadaşlar böyle içecekler var. Bunları internette bulabilirsiniz.
Evet veya evet.
Şekerli içecek diye geçiyor. Bakın. Kesiyorsunuz ucunu.
Arkadaşlar bir de bu İtalya'da satılıyor.
Çok şekerli ve çok ekşi.
Evet.
Bu da mı?
Hayır, bu onun, onu biz daha saç. Ay demişsen bak, ben bakamayacağım.
Hmm.
Tadına.
Hı.
Arkadaşlar bu Haribo'nun özel şekeri.
Üf, iğrenç kokuyor.
Aa, bu hurmalı.
Bir koku.
Hurmalı bu. Hurmalı. Bu İtalya'da, bu İtalya'da var sadece. Bir ye.
Hayır, ben bir kere burada gördüm.
Tamam, burada Türkiye'de zor bulunur.
Galiba.
Ye. Nasıl? Hurmalı değil mi? Hurmalı mı? Tadı güzel mi?
Çok güzel.
Aa. Elif, bir tane daha bizim teleskop gibi olanımız vardı. Onu da getir.
Teleskop.
Var ya şu sushi gibi olan ince uzun silindirler. Ortasında şey olan.
Ha ta. O nerede bilmiyorum. Arkadaşlar ben şimdi evdeki bütün arabaları getireyim.
Dur bir kenara kayar mısın biraz?
Ya.
Burada klasik her yerde görebileceğiniz Haribo.
Kameraya göster. Şöyle bir şey de varmış. Ben de bunu ilk defa gördüm.
O şeyli ya.
Ha? Bunu dedik arkadaşlar diğer videoda. Bu hiç acı değil.
O yok ama bunlar var.
Ama o bir milyon iki yüz T L.
Aa evet, Haribo'nun şeyleri var. Onları yemeyelim.
Ne? Ya.
Hem de hepsini açmayalım, ziyan olur. Göstereceğiz sadece değil mi?
Aa, ben bunu çok severim.
Dur hayır, şimdi olmaz.
Ne olur.
Bir sonraki videoda.
Ha.
Şöyle marshmallow'umuz var.
Sürpriz olsun.
Ekşili, ekşili altın ayıcık, bunu ilk defa görebiliriz.
Ha.
Yarasalarımız var.
Evet. Bak ben bile... Aa, bizim bir tane sevdiğimiz var. Daha biliyorum. Arkadaşlar
Evet, bir de şeftali var.
bu abimle bizim favorimiz.
Dur bundan bir tane alayım dur.
Evet, bundan alalım.
Dur şunu bir normal bir yemek istiyorum. Hmm, çok güzel bir de. Ekşi herhalde bu.
Evet.
Arkadaşlar bu, de, bu serinin devamını istiyorsanız bir like, bir de abone, abonenizi eksik görmeyelim.
Hı.
Evet. Yalnız ben niye ayaktayım iki saattir? <laughs>
Çok güzel.
Doymayalım, daha çok yiyecek şey var.
Evet.
Mesela hamburger.
Ay ben şunun tadına bakacağım. Şuna bak.
Altına yiyeceğiz aç.
Hmm.
Açalım.
Çok yedin. Şunlardan bakacağız daha, kola. İlk bunlardan bakacağız.
Ben kolaya baktım. Bana gerek yok.
Tam bu videonun sonunda o zaman.
Tamam, o sürpriz olsun.
Şimdi arkadaşlar şimdi bunlardan açalım ya.
Acı diyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi sürpriz kol kolalarımız var. Bunu ısırıyorsun dışını. Ondan yeme, o şek o sakız, o sakız.
Bu mu?
Şeker.
Sakız gibi uzun uzun süre bitiyor. Uzun sürede bitiyor. Şimdi yeme.
Hayır.
İlk bir kolaya bakalım.
Kısa.
Evet, kola kola nerede?
Şu.
Ha.
Isırarak açıyorsun. Sakın kesme. Dökülür.
Çok ekşi. Arkadaşlar portakal çok ekşi, bu ne?
Bu ne ya? Bu yeniyor mu?
Evet.
Bir ye. Ha, dışı da mı yeniliyor?
Hı hı.
Nasıl? Nasıl? Güzel mi?
Çok değişik ya.
Arkadaşlar bunların e, bulabilirsiniz, çok zor bulursunuz.
Evet.
Ama istiyorsanız bulabilirsek açıklama linkine koyarız.
Evet.
Bu.
<laughs> Ekşi mi?
Çok çirkin dedi.
Çok.
Çirkin.
Çok.
Plastik çiğniyormuşsun gibi.
Hey, onu neden açtım ben?
Neyi? Çok güzeldi.
Neyse tamam. Arkadaşlar şu portakallı var ya, o çok ekşi. Emin ederim.
Yusuf bayağı bildiğin şey ya.
Ne?
Ya nedir? Dur, benim bardağım gidelim.
Evet senin.
Şimdi acı, acı yiyeceğiz. Yusuf konuş kamera arasında.
Ee,
Yusuf sularını hazırla, acı yiyeceğiz.
onu ben yemeyeceğim tabii.
Dur jelibonumu bitireyim.
Olduğu için. Tamam. Arkadaşlar göstereyim. bir milyon Scoville.
Arkadaşlar yok, içindekileri değiştirdiniz.
Siz bunların tadına bakmadınız. Ben bunun tadına baktım bir tanesi.
Dur, durun. De, de, yorumlarda yok bunların içindekileri değiştirdiniz yazmayın. Bir önceki videodan daha sıfır açtık aynı görselleri. Yani tıpatıp aynı. Saç şekilleri farklı çünkü aynı çıkaramazlar. Ve arkadaşlar e, Demir'in öbür videosunu izlemek istiyorsanız
Kanala abone olmayı unutmayın.
e, kanalına abone olun ki arkadaşlarına yedireceği aynı cips bunun içinde ki o videoyu görmek için abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Hadi yiyelim şimdi.
Şunlar çok güzeldi. Benim bir tane de toz şeker şeyim var, çöpüm.
Evet.
Onu getirme.
O nerede? O ne bir getirsin.
Ay ben
Çok çok merak.
Tek, tek kişilik. Elif getirme.
Bir bakayım, çok merak ettim. Arkadaşlar şimdi yiyeceğiz bunu. Hadi. Al bir tane.
Tüpün nerede senin? Hangisi senin tüpün? Şu mu?
Ha.
Üstünden biraz bunu hiç geçiriyor.
Ay yine.
Hadi başlayalım ya Yusuf, gel bay. Yiyelim.
Hayda.
Şimdi bunu yiyeceğiz.
Ay özür dilerim.
Yedin mi? Ya he ya.
Evet yedim, yemin ederim. Bak.
Hepsini yiyeceksin. İkimiz de hepsini.
Oha.
Arkadaşlar acayip acı.
Dur.
Bunun hepsini yediğimiz video bir sonraki videoda olacak. Hepsini yemeyeceğiz.
Hayır şimdi yiyelim. Şimdi yiyelim.
Hayır.
Ben yiyeceğim.
Hayır.
Arkadaşlar full sizin için bak ha.
Ama arkadaşlarıyla beraber hepimizin yediği tek tek video bugün değil.
İlk sen, ilk sen ye.
<laughs> Hayır, ben yemeyeceğim tekte. <laughs>
Gözler pörtledi. <laughs>
Arkadaşlar birazdan havaya uçacak, haberi yok. Arkadaşlar Carolina Reaper on milyon Scoville ise dokuz yüz küsür, dokuz yüz milyon küsür fark var aralarında.
Siz bunun tadına bakmadınız.
Ay dokuz.
Ben bunun tadına baktım, bunun tadına bakacağım. Hadi.
Arkadaşlar gereksiz acı ama gerçekten acıya bayılıyorsanız bundan yiyin.
Uh.
Çok mu tatlı yaptı? Ha? Tam acı oldu. Ha?
Demir ve Alp.
Organik mak. Bu acıdan ben. <laughs>
Yalnız çıkışı, çıkışı çok zor oldu.
Oğlum geçmiyor.
<laughs> Arkadaşlar biz bir de bunu yiyeceğiz. Bundan yemedik.
Oha Allah şuna bak.
Uh.
Bundan Demir yemedi. Demir al ye.
Yedim ben, yedim onu da.
Bitirdin mi?
Ee.
<clears throat> Arkadaşlar eğer bundan alırsanız sakın ha kapağıyla beraber yemeyin.
Aralarından en çok beğendiğim siyah.
Sadece ucunu kesip yutun.
Ne yedin?
Bu çilekli. Ay kolalı.
Linklerini koyalım olur mu?
Aa, ayıcıkla sıra. Ayıcıklar nerede?
Hı, ayıcıklar bir sonraki videoda bakalım.
Hmm.
Çok gelir.
Tamam.
Ziyan olur.
Yalnız şaka yapmıyorum arkadaşlar, düz kolalı jelibon bu.
Jelibonlar videosu.
Değil mi Demir? Ya bak.
Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Biz arkada ziyafet çekeceğiz.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Ya bakın şu lafa uyuz alıyorum <laughs> değil mi Demir? Çünkü hem Demir ve Demir. <laughs> Biz de böyle bir anlamla uyuz oluyorum.
Tamam. Videoyu kapat. <clears throat>
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Videoyu devam ettiriyoruz. Bir tane bir şey daha geldi. <laughs> Gönder gelsin.
Uy.
Bak gücü adına.
<laughs> Arkadaşlar burada e,
<laughs>
<laughs> Demirle tadına bakacağız.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Isır.
Ya Elif otur otur. Tamam.
Isır.
arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bunu ben, bunu
Dur hayır yutma, direkt ısır.
Dur dur.
ben istemiştim.
Isır ısır, sen oradan ben buradan. Yak.
Arkadaşlar bunu ben istedim.
Aa, kolalı.
Çok güzel.
Kolalı. Nereden ısırdın sen, ben buradan?
Vay, benim ısırdığım yer. <laughs> Arkadaşlar. Benim ısırdığım yer bu Yusuf'un ısırdığı yer. Ama bir dakika.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Yalnız bu boku ben istedim.
Nasıl da cam var.
Ben aldırdım bu boku.
Cam değil, cam değil. Tamam. Arkadaşlar gerçekten tadı çok güzel.
Bence gayet de kötü. Ben...
Hatta biz bunu ameliyat bile yapmak istedik.
Evet.
Hatta ettik kafasına. Tadı güzel. Bir daha yiyecek misin?
Çok güzel lan.
Ben de yiyeceğim lan, sal. Hayvan. Ver, ben de ısıracağım. Öbür tarafı getir. <laughs> Ha.
Jelibon kavgası.
Aa.
<laughs> Bokumu da şunu da yıkayıp vereyim, bunu da yiyebilirsin. <laughs> Aa, benim bundan çekti canım.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bye bye.